Arkadaşlar, Pisilerin Dünyası'na tekrar hoş geldiniz. Bugün size eşkıyadan selam veriyorum. Bu benim büyük oğlum. Kendisi Maine Coon e, mavi kırması. Ondan dolayı biraz iri yapılı, yani kilolu olduğunu zannetmeyin. Çok fit bir eni boyu var. Ama bugün kedi ırklarından bahsetmeyeceğiz. Bugünkü konumuz çok farklı. Kedim hamile. Bu dönemlerde nelere dikkat etmeliyim? Kedinin hamileliği ne kadar sürer? Bunlar bu detaylara gireceğiz. Kediniz hamile ise hamilelik süreleri genelde altmış iki ile yetmiş üç gün arası sürüyor. <clears throat> Bu dönem esnasında tabii ki kediniz de özel bakım istiyor, özel ilgi istiyor. Bunlara dikkat etmeniz gereken şeyler. En başta belirtileri neler olabilir? Kediniz hamile ise, eğer çiftleştiyse hamile olduğunu ilk belirtileri memelerinde belli oluyor. Şişme ve pembeleşmeden kızarmaya kadar gidebiliyor. Bunları göz önünde bulundurun, bunları takip edebilirsiniz. Onun dışında tabii ki son haftalarda kediniz kilo alması, karnının büyümesi bu belirtilerden bir tanesi. Kedilerde de tabii insanlarda olduğu gibi ilk dönemlerde muhakkak bulantı olabilir, hafif arada bir kusmalar olabilir. Bu belirtiler varsa eğer çiftleştirdiyseniz de muhakkak veteriner hekiminizden, veteriner hekiminize muayeneye götürüp bir ultrason yaptırmanızı tavsiye ederim. En azından ona göre kedinizin ihtiyaçlarını karşılayabilirsiniz. Kedinizin hamileliği kesinleştiyse onun muhakkak beslenmesine de dikkat etmeniz lazım. Çok yüksek protein alması tabii ki onun ve yavrularının için daha sağlıklı. Bundan dolayı genel olarak tavsiyeler, eğer hamile bir kediniz varsa normal yetişkin maması değil, yavru kedi maması vermeniz tavsiye ediliyor. Onlara protein oranı daha yüksek olduğu için anne kedinin de ihtiyaçlarını daha iyi karşılıyor. Onun dışında eğer e, kediniz normal normalde sakin ve e, çok sevilen bir kedi değilse aniden size daha sırnaşık, size daha bağlı veya sizin yakınınızda daha çok arıyor olabilir. Bu dönemlerde ona gerekli olan vakiti ve gerekli olan ilgiyi muhakkak gösterin. Kendisini de güvende hissetmesi için, kendisini de daha sağlıklı, daha stressiz bir hamilelik geçirebilmesi için. Bunun tam tersi de olabilir. Çok sırnaşık bir kediniz varsa aynen agresifleşme veya uzaklaşma da görülebilir. Bu iki e, uç noktada genelde hamile kedilerde görülebiliyor ve gayet de normal. E, tabii ki e, beslenmeye değinmiştik. Bu konuda veteriner hekiminizle görüşerek ancak ek olarak vitamin vesaire gibi şeyler verin. Veteriner hekiminiz e, hangi derecede, hangi, neler tavsiye ediyorsa onlara kullan. Kendi e, düşüncenizle ve internette okuduklarınızla muhakkak e, kesinlikle kedinize vermeyin.
Onun dışında doğum öncesi tabii ki e, kedi kendi kendini e, doğumuna hazırlayacak. Onun yerini yani muhakkak sıcak bir yerde bir karton kutusu olur, e, üstü açık bir e, box olur, içinde havluyla veya örtülerle hazırlanmış bir yer hazırlayın. Bu yerini hazır e, hazırladığınız yer muhakkak sıcak bir alanda olmasına dikkat edin. Çünkü anne kedi e, yuvanın içinde olmadığı zaman yavru kedilerin de e, sıcakta kalabilmesi lazım. Ondan dolayı sıcak bir yer olsun. Onun dışında eğer kediniz e, hamilelik döneminde aniden çok aşırı kusmalar veya e, kokulu akıntısı varsa hemen veteriner hekiminizden iletişime geçip onu muhakkak bir muayeneye götürün. Bu hamilelikte veya e, yavrularda bir sıkıntı olma ihtimalini gösterebiliyor. Tabii ki e, hamilelikten çok daha önce, çiftleştirme, çiftleştirmezden önce kedinizin bütün aşıların tam olmasına dikkat edin. Eğer ki evinizin içinde başka kediler de varsa, bu evin içinde tabii ki beraber yaşadığı kediler olacaktır ama hamilelik esnasında veya doğumdan sonraki dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi de e, dişi kediler genelde büyük, beraber de büyümüşlerse dişi kedilerin arasında e, çoğu zaman yavruları e, da bir sıkıntı olmuyor. Yani bir kavga veya bir sığdırmama gibi bir olay olmuyor. Her iki dişi kedi de yavruları kabul ediyor. Ama erkek kediler çok sık rastlanıyor. İçgüdüsel olarak bu yavru kedileri eve sığdırmak istemiyorlar. Bunu gerçekten çok iyi gözlemleyip çok iyi takip edin. Gerektiği yerde de anne kediyle yavru kedileri erkek kedilerden ayrı tutun. Tabii ki yani şey olarak çok güzel bir dönem kedimizin işte hamile olması, işte yavruların geliyor olması. Ama bu almanız gereken önlemlere de dikkat ettikten sonra çok sağlıklı ve mutlu bir hamilelik geçirmesini ve de gerçekten kolay bir doğumdan yeni yeni minnoşlarına, minnoşlara kavuşma sevincini birçok insanlar biliyorlardır. Ama yine de burada ricam gerçekten önemli olan noktalara dikkat edin. Benden bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Pisili kalın. Hoşça kalın.